Bunu da kurşunu atanla kurşunu yiyenin sevdikleri öder.
Sonunda anladım. Ölüm yarım kalan sözlerin, duyguların sus.
Kendinizi hazırlayın. Çünkü Halef dünyası ölümcül bir kuşatma altında. Kordallı ve Yelduran aileleri arasındaki kanla yıkanmış savaş katastrofik bir uçuruma doğru sürükleniyor ve yeni, gizemli düşmanların girişi bu harlı ateşe adeta benzin dökmek üzere. Bahisler hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Serhat ölümle olan randevusundan sağ kurtulduğunda, ruh sarsıcı bir intikam kampanyası başlatacak mı? Melek, doğmamış çocuğunun kahredici kaybını yaşamaya mı mahkum? Yıldız artık ulaşamayacağı bir noktadayken, Yıldırım'ın çarpık oyunundaki yeni oyuncu kim olacak? Ve en önemlisi, hangi gizemli kaynak Ziyan A hakkındaki dünyayı sarsacak gerçeği nihayet Melek'e ifşa edecek? Şu anda bu yüksek oktanlı tüyoların derinliklerine dalıyoruz. Ama önce, eğer Melek'in bebeğini koruması için canı gönülden dua ediyorsanız, o beğeni butonuna basın, bir yorum bırakın ve hayran ordumuza katılmak için abone olun. Yürek durduran gelecek bölümde, Serhat'a tetiği çeken adam olan Aşir, güçlü ve acımasız bir liderin kanatları altına sığınıyor. Bu geçici ittifak ona bir güvenlik kalkanı sunsa da, huzur kısa ömürlü olacak. Serhat gücünü geri kazanıp hastane yatağından doğrulur doğrulmaz. Savaş daha önce hiç görmediğimiz bir gaddarlıkla alevlenecek. Serhat, suikastçısının gözlerinin içine baktı. Onu bitirmeye çalışanın Aşir olduğunu biliyor. Bu kan borcu ödenmeli. Aşir şu anda gölgelerdeki bir hayalet olsa da, hicrana olan saplantısı onun sonu olacak. Ona bir anlık bakabilmek için her şeyi riske atıp şehre girdiğinde, Serhat'ın seçkin korumaları orada bekliyor olacak. Serhat'ın adaleti kendi ellerine aldığı, yasaları bypass ederek Aşir'e ölümcül bir ders verdiği acımasız bir hesaplaşma bekleyin. Şimdi, fandomda şok dalgaları yaratan o söylentiler hakkında konuşalım. Melek ve bebeğinin kaderi. Setten gelen kan dondurucu fısıltılar, Melek'in yıkıcı bir trajediye doğru ilerlediğini, gelecek bölümlerde çocuğunu kaybedebileceğini gösteriyor. Yakıcı soru hala ortada. Bu trajik bir kaza mı olacak, yoksa zehirli Meryem, Melek'in mutluluğunu yok etmek için soğukkanlı bir plan mı kurguluyor? Eğer bu sızıntılar doğruysa, anne olma yolculuğunda ve Serhat'la olan bağında nihayet ışığı bulan Melek için bu tam bir duygusal çöküş olacak. Yıldız böylesine karanlık bir iş için yeterli cesarete sahip olmasa da, Meryem kendi ajandasını ilerletmek için masum bir hayatı feda etmekten çekinmeyecektir. Tek umudumuz bu söylentilerin asılsız olması. Zira bu kayıp dizinin nabzını sonsuza dek değiştirecektir. Entrika burada da bitmiyor. Özel istihbaratımız Yıldırım için şok edici yeni bir rota ortaya koyuyor. Serhat'ın imparatorluğunu yerle bir etme patolojik ihtiyacıyla hareket eden Yıldırım, önce Yıldız'ı manipüle etmeye çalışacak, ancak soğuk ve keskin bir reddedişle karşılaşacak. Ama durmayacak.
Bildirilene göre, avcı odağını Melek'e çeviriyor ve onun hayatına sızmak için üniversiteden gelen ortak geçmişlerini kullanıyor. Bebeğini kaybettikten sonraki en derin keder anında kendini kurtarıcı olarak konumlandıracak. Hatta bazıları, Yıldırım ve Melek arasında skandal bir aşkın filizleneceğini ve Yelduran konağını harabeye çevirecek bir ortaklığa yol açacağını iddia ediyor. Eğer bu gerçekleşirse, Yıldız ve Serhat'ın beklenmedik bir ittifaka zorlanabileceği radikal bir değişimle karşı karşıya kalacağız. Böylesine çarpıcı bir geri dönüşe nasıl tepki verirdiniz? Yorumlarda bize bildirin. Bu sırada, Ziyan Ağa için çember daralıyor. Yaklaşan sır patlamasını sezen Sevde, Ziyan ve Melek arasında doğrudan bir yüzleşmeyi önlemek için dünyaları yerinden oynatacak. Ancak Ziyan Ağa gözü dönmüş bir adam. Günahlarını hem Melek'e hem de Serhat'a itiraf etmeye kararlı. Bu itirafı, Aşiri Serhat'ın gazabından kurtarmak için elindeki nihai koz olarak görüyor. Kontrolü kaybettiğini anlayan Sevde, birkaç bölüm içinde gerçeği bizzat açıklamak zorunda kalabilir. Ziyan Ağa'nın Melek'in biyolojik babası olduğunu itiraf ederek. Bu ifşa Melek'in dünyasını küle çevirecek. Ziyan'ın soyuna karşı feryat mı etmeli, yoksa ezeli rakibi Yıldız ile kardeş oldukları korkunç gerçeğiyle mi yüzleşmeli? Psikolojik bedel muazzam olacak. Aynı adama, Serhat'a olan aşklarıyla tükenen, kan bağıyla bağlı iki kız kardeş. Bu parçalayıcı gerçek, tam da Melek'i Yıldırım'ın bekleyen kollarına iten sebep olabilir. Ancak kaos sadece kalpte bitmiyor. Tahta kadar uzanıyor. Sultan, bu sırlar ortaya çıktıktan sonra, Yıldız'ın Yelduran konağında nefes almasına asla izin vermeyecektir. Yıldız ve Melek arasındaki savaş soğumuyor. Aksine en ölümcül evresine giriyor. Yıldız, Melek'in geleceğine yönelik oluşturduğu tehdidi ortadan kaldırmak için hiçbir şeyden vazgeçmeyecektir. Bu patlayıcı drama hakkında sizin görüşünüz nedir? Bu ıskambil kağıdından evde ayakta kalan son kişi kim olacak? Videoyu beğenmeyi, analizimizi puanlamayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki, bu destanın tek bir saniyesini bile kaçırmayın. Bir sonraki Halef güncellemesinde görüşmek üzere.